Merhabalar, ben Zafer Köse. Bugün de gördüğünüz gibi ekmek yoğuracağım. 4 bardak un koydum. Bir kaşık yoğurt, bir kaşık kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da toz şeker. Ondan sonra bir yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Bunu ılık suyla göz kararı yoğuracağım. Ben göstereceğim nasıl yaptığımı, yoğurduğumu, kıvamını göstereceğim. İşte böyle böyle yoğuruyoruz. Komple kaşıkla. Evet, şimdi kıvamı bu oluyor. Yani şöyle şöyle bir hamur. Şimdi böyle maya geldi. 15-20 dakika. Şimdi böyle geri vuruyorum. Evet, şimdi bunu biraz daha dinlendireceğim 10 dakika. Evet arkadaşlar, şimdi böyle hamuru bir alıyoruz buradan. Bunu böyle parçalıyoruz. Bu şekilde yapıp koyuyoruz kenara. Tekrar bir mayalanacak. Gördüğünüz gibi 4 bardak unu 6'ya böldük. Evet sevgili arkadaşlar, normalde ben oyuncu olabilirim ama 35 sene profesyonel pasta ustası olarak çalıştım. Emekli olduktan sonra da oyunculuğa geçtim.
İnşallah güzel tariflerde vereceğim ilerleyen zamanlarda. Şu anda ekmeğin devamına geçiyoruz. Baston yapmasına. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yaptığımızdan itibaren şöyle alıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Ve içeriye doğru katlayalım. Şöyle bir güzel ekmek yapacağız inşallah. Evet, şimdi bunları böyle dinlendirmeye alacağız. Dinlendikten sonra üzerini şöyle naylonla örtüyoruz. Şimdilik bu kadar. Şimdi yumurtamızı böyle çırpıyoruz. Bir tane yumurtayı güzelce kapattıktan sonra şöyle bir fırçayla şöyle üzerine sürüyoruz şöyle yumurtayı. Böyle güzelce ne yumurtayı sürdükten sonra bıçakla kesim yapacağız. Biraz daha dinlendireceğiz. Şimdi mesela şöyle kesim yapabiliriz. Şu şekilde. Ya da şöyle yapabiliriz. Pişince göreceğiz onları.
Şekil bu oluyor. Evet, fırınımızı <clears throat> 180-200 derece civarında yaptık. En alt gözüne attım ekmeği. Evet, şimdi <clears throat> ekmeğimize bakıyoruz. Harika görünüyor. Afiyet olsun.